Gördün mü ben de çıktım. Ya. Oh.
Ben sana ne dedim?
Keşke olsaydı.
Ben sana gül demedim. Güzel kardeşim.
Sıla'yı ara Sıla'yı.
Ablam geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Yani mutluyum. Ya Dilan'ın halini gördünüz. Gerçekten hiç iyi değildi. Çok mutluyum, ne diyeyim yani. Başka da söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Siz içeride ağlıyordunuz Banu Hanım, Dilan Hanım.
Çünkü Dilan'ı gördünüz, yere yığıldı. Resmen bilinci kapalı gibiydi ve kendimi tutamadım. Sonuç itibariyle bir geçmişimiz de var biliyorsunuz. Çocuğu da burada. Yani çok mutluyum. Keşke burada olsaydı. Evet, çok güzel. Ya çok mutluyum. Yani ne diyeyim. Bu kadar. Çok teşekkür ederim. Sıla, Sıla. Bitti aşkım. Bütün okuduğumuz dualar oldu. Sıla'cığım sakin, Sıla ağlama. Tamam mı? Sakin. Tamam, tamam.
Bakın çocuğun işiniz olursa
Tamam.
Yol yakın. Yol yakın.
Tamam. Bundan sonraki dosyalarda işleyecek.
Arkadaşlar, Aşağıda yapalım lütfen.
Ben açıklama yapmıyorum.
Durumu ne oldu şu anda?
Aşağıda yapalım,
Şu anda telefonda Sıla Hanım var.
Evet.